Bugün hasılat bu.
Niye düşük?
En iyi iki topçumuz maça çıkmadı.
Kim?
Dilber'le Yıldız kons yapmadılar.
Niye?
Moralleri bozuk. Zerreden dolayı.
Ha, iyi hatırlattın. O çocuğa bir şeyler gönderin.
Para mı? Ne kadar?
Nakit değil de böyle yiyecek falan.
Anladım abi. Başka bir şey?
En zoru da ne biliyor musun?
Neyin abi?
Diyet yapmak. En zoru da bu saatler. Aç yatman gerekiyor ama uykun gelmiyor. Çünkü açsın. Buzdolabı seni çağırıyor. O kapağı açmam diyorsun, açıyorsun. O salamı yemem diyorsun, yiyorsun.
Evet abi.
Öyle işte.
Anladım abi. Başka bir emrin var mı?
Halbuki yemesen vücut sabaha kadar yağ yakacak. Ama nefsin buna müsaade etmiyor.
Evet abi.
Sen bana şu köşedeki adamdan bir gece döneri getirmeden evine git oğul.
Anlamadım abi. Eve giderken döner mi getireyim?
Hayır.
Döner getirip eve mi gideyim?
Yok oğlum.
Ama öyle dedin abi. Ben tam şey yapamadım yani. Ben şimdi ne yapayım?
Sen bana bir yarım döner söyle git.
Emredersin abi.
Günün en sevdiğim saatleri. Herkes uykuda, biz uyanık. Öyle değil mi Kamuran?
Ya Zahir, sen bana eskiden hep abi derdin. Ne oldu? Biz mi küçüldük, sen mi büyüdün?
Öyle dik konuşmayalım bence. Buraya seninle kavga etmeye gelmedim, anlaşmaya geldim. Abi mevzusuna gelince uyandırayım. Gerçekten öyleydin. Sen benim abimdin. Ama gittin Dilber'in tarafını tuttun. Sen Dilber'in tarafını tutunca işler değişti. Hepiniz bana karşı birleştiniz.
Ne istiyorsun?
Ne mi istiyorum? Bir şey istemiyorum. Buraya müjdemi vermeye geldim. Endişe etmeden işlerini yürütebilirsin. Çünkü artık kapı güvenliği bizde. Artık rahat rahat işine bakabilirsin.
Kamuran abi. Görüşürüz Tuluyhan.
Tuluyhan, Atatürk hayattayken İtalya'da Mussolini kafa açıyor. Antalya bizimdir, alacağız orayı falan diyor. Bunu duyan Sarı Paşa'mız sinirleniyor. Diyor o Mussolini'ye söyleyin, bana yeniden o çizmelerimi giydirmesin.
Doğrudur abi.
Arabayı hazırla Tuluyhan.
Emredersin abi.
İyi misin patron?
Niye sordun ki?
Hiç. Dalgın görünüyorsun da.
Düşünüyorum Davul. Ben bu hadise başıma geldiğinde yattım çıktım. Çıkar çıkmaz Süleymaniye Camisi'ne gittim. Bilirsin değil mi?
Şey değil mi bu Beyazıt tarafı?
Koskoca Mimar Sinan'ın ölümsüz abidesini bilmiyorsun. Öyle mi Davul?
Biliyorum tabii abi. Sultanahmet falan.
Yanlış besleniyorsun, kafan çalışmıyor Davul.
Doğrudur abi.
Neyse gittim camiye, tövbe ettim. Bir daha kimsenin canına kast etmeyeceğim dedim. İşime gücüme bakacağım dedim. Ama bu pislikler bana tövbemi bozduracaklar.
Allah korusun abi. Müşteriler birazdan gelir. Kapıda kimse yok. Ne yapacağız abi kapıyı?
Bir iki telefon ettim, kimse işi kabul etmedi.
Beyazıt'ı duydu tabii herkes.
Ama merak etme, ben kapıda duracak bir yiğit buldum sonunda.
Kim bu Yiğit abi?
Kamuran Külüs.
Ama patron yani...
Alkışlarla. Kalbimi çizsem resmin olur, aklımı yazsam ismin olur. Bana başka bir seçenek sunsan yine de sensin olur.
Buyurun hocam.
Hocam o tabak sonunda bize de geldi.
Ama yanlış geldi galiba.
Yanlış olur mu hocam? Kamuran abim gönderdi. Heh. Bir de bu zarfı kabul etmenizi rica ediyor. Avans mahiyetinde.
Ne için bu?
Ne için olacak hocam? Huzur ve güvenlik.
Ben ne yapayım ben şimdi buna?
Cebinize koyun hocam.
Yok. Öyle yapmayayım da sende kalsın. Özgür'e verirsin. Sonuçta kapıda duranlar onlar.
Hocam siz almayı hiç bilmez misiniz? Hep veriyorsunuz.
Veren el alan elden üstündür derler.
Hocam ama veren elin de alması gerekiyor ki verebilsin. Yani hiç almasa neyi verecek ki?
Hı. Evet, bu da doğru. Gene de sende kalsın.
Evet hocam.
Böyle mi olacak yani?
Ne olmuş ki?
Konuşmuyorsun benimle. Sen konuşmayınca kimse selam vermiyor bana.
Konuşuyorum işte.
Ben konuş dedim diye.
Geçen sana verdiğim şeftali örneğini hatırlıyorsun değil mi?
Ben şeftali değilim Kamuran. Ben bir insanım.
Bu kızın da duyguları var abi. Ha kusura bakma pardon da.
Boş ver, yürü be kanka.
Davul.
Buyur patron.
Evliydin değil mi sen?
Evet abi.
Nefsine hakim ol.
Anlamadım abi.
Boş ver. Bana bir meyve tabağı söyle.
Emredersin abi.
Ey nefsim, ne zaman bitecek seninle imtihanım?
Yeah. Seni bana Allah gönderdi, gülüşün evrimi dönderdi. Çakmak çakmak gözlerin beni ateşe verdi. Aşkınla kendimi avuturum, dertleri sallar uyuturum. O mavi gözlerine baktığımda denizim unuturum. Hayda! Allah Allah! Dilber giderse alem biter. Hey! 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 Eke! Teşekkür ediyorum. Harikasınız.
Eyvallah. Girebilir miyim?
Çocuklar. Su, su, su. Ay. Ay. Ay yoksa başka bir şeyler mi içsek Azem ya? Yani keyfimiz gıcır yani.
Ben hala inanamıyorum kanka.
Hı. Ben de ya.
Selam.
Oo, hoş geldin Necmi. Siz bir müsaade mi etseniz?
Tamam. Tamam hocam. Necmi. Canım sen de çok şey yapma. Yani şey olan oldu artık.
Necmi abi. Abi kendini kötü hissetme. Yani insanlık tarihi boyunca bunlar hep olmuş abi. Tabii. Bak Habil'le Kabil'den beri.
İzzet.
Tabii hocam.
Nasılsın?
İyi değilim hocam.
Bir şey içer misin?
Yok hocam, sağ ol.
En son ne zaman yemek yedin?
Hatırlamıyorum. Cihan buradadır diye belki geldim ama
Yok, burada değil.
aslında sen buradasındır diye geldim hocam. Benle zaten kimse konuşmuyor. Haklılar. Ama Reyaz'ın böyle bir namussuzluk yapacağını düşünemedim. Ben aslında hiçbir şey düşünemedim hocam.
Ne söyleyecektin Özgür'e? Burada olsaydı?
Ben kötü biri değilim hocam. Ben Cihan için canımı veririm.
Biliyorum Necmi, biliyorum. Aleyna'nın durumu nasıl?
Hiç iyi değil. Yoğun bakımda. Ailesi geldi. Polis falan. Ben de duramadım orada. Ben şimdi ne yapacağım hocam?
Bir şeyler ye.
Dün gece hiç uyuyamadım kanka.
Hı.
Genelde korkudan, üzüntüden falan uyuyamıyorum ya. İlk defa sevinçten uyuyamadım. Sabaha kadar hayal kurdum.
Ne hayal kurdun?
Kocaman bir villamız var kanka. Böyle en az 3 oda bir salon.
Ulan hayalim bile ezik be. Villada 3 oda olur mu kızım ya?
Doğru, daha fazla de. Tamam, tamam.
En az 5 oda olur.
Tamam işte. 2 katlı.
Üstte sen kalıyorsun, altta ben kalıyorum. Bir sürü garson var. Ayran getirin diyorum, getiriyorlar, koşuyorlar ama ben vazgeçiyorum.
He.
Ha, kokteyl getirin diyor.
Niye vazgeçiyorsun?
Zenginim ya kanka, şımarıyorum.
Aferin sana.
He.
Ama benim kafam biraz karışık.
Niye?
Yani bu kadın bunu niye yapıyor ki? Maksat nedir yani? Zerre hep demez mi zenginlerde oyun çok diye?
Doğru. Hep öyle der canım.
Bence maksadı Azem'e hoş görünmek. Bizim gibi zavallılara yardım ediyor işte. Biliyor tabii Azem sever böyle şeyleri, hoşuna gider.
Öyle mi diyorsun?
Ondan tabii. Başka ne olacak? Kızım biri bize böyle peşin bir iyilik yapıyorsa ondan şüphe edeceksin. Belki de...
Belki de ne?
Belki de Azem söylemiştir de tiyatro yapıyorlardır belki de.
Yok canım, hoca kandırır mı bizi ya kanka?
Ne bileyim yani yapmaz da. Of bu kadın neyin peşinde ya?
Kankacığım yine kötü tarafından bakıyorsun ya. Tırnakçılıkta geçimlik var. Bu kadın da iş kadını.
He, iş kadını da yardım edecek bizi buldu yani öyle mi?
Hı.
Selam ben Piraye. Vaktiniz varsa bir kahve içelim mi?
Vaktiniz varsa bir kahve içelim mi?
Ben dedi işte parayı vereyim, siz de işi yapın.
Hı, hı. Ayrıca hocamız da para koydu. O da ortak olacak dedik.
Tabii canım. Benim istikbalimi de düşünmeliyiz.
<laughs> Hep konuştuk hocam. Öyle dandik bir yer yapmayalım, konforlu bir yer yapalım dedik. Üstteki tabakalar için.
Hadi hayırlısı.
He.
Azem sence bu normal mi?
Normal ve şaşırtıcı diyelim.
Evet işte ben de şaşırdım. Sonra da sordum.
Ne sordun?
Dedim yani niye böyle bir şey yapıyorsunuz? Ne oldu yani? Neden, niye, kim, niye, ne oldu ki yani?
Ha, bütün soru kiplerini kullandın yani.
Kim ekipleri?
Tam ne sorduğunu anlayamadım.
Kanka, açık açık söyle bence.
Acaba yani senin hoşuna gider diye mi?
Tabii ki. Bir insanın diğerine iyilik yapması benim hoşuma gider, evet.
Heh.
Senin hoşuna gitmeyen nedir burada?
Yıldız sen bir insana ya. İki dakika bir.
Tamam. Hayırlı akşamlar hocam.
Azem benim kafam karıştı. Yani ben ne düşüneceğimi bilmiyorum şu anda. Senden hoşlanan kadın geldi ve bana iş teklif ediyor. Bu acayip değil mi sence de?
Dilber, Piraye benim sadece arkadaşım. Ve bu iyi niyetli bir kadın dayanışması. Bu fırsatı değerlendir ve fazla da kurcalama bence.
Peki. O senin arkadaşın. Ben senin neyinim?
Sen de benim sevdiceğimsin.
Hı. Hoşuma gitti bu. Olur yani. Olur olur. Hı. İyi o zaman. Görüşürüz sevdicek.
Görüşürüz. Söyle Kasım.
Hafız, bugün biri geldi eczaneye, bir kadın.
Evet.
Seni arıyormuş.
Benim arıyormuş. Adı neymiş?
Adı mı? Ayşe dedi galiba, Ayşe.
Ayşe. Tanımıyorum böyle birisini.
Adresimizi cezaevi yetkililerinden almış.
Cezaevi. Allah Allah.
Numarasını bıraktı, ben şimdi sana gönderiyorum, tamam mı?
İyi. Gönder bakalım.
Ya sen ne yapıyorsun? Gelsene bize.
Bakarız tamam. Görüşürüz.
O zaman Dilber geliyor, Dilber.
Bana sevdiceğim dedi. Kanka.
Koptum Heba ettiğim o günlerimin eyvahlarındayım. Ankara'nın o sana gönül koyan sokaklarındayım. O yaptıkların, o eksiklerin kar kalır sanma. Gençliğimi çalan mahşere kalan günahlarındayım. Bir şarkı yazdım Ankara dinle, hep senden bahsederim. Kalbine olsun yeter ki borcu sever sever öderim. Alnıma yazı sanmışım meğer, yar benden cayarken. Artık yıldızlar dilek tutuyor, insanlık kayarken.
Sandık bitmiş bitmiş.
Yıldız
Söyle patron.
Kızlar bugün neşeli.
Evet abi.
Bir vukuat yok ha.
Yok abi, ne oldu ki?
Tuhaf geldi. Şeytanlar bugün izinde herhalde.
Yok abi. Onlar hep fazla mesaide.
Güzel söyledin. Canım sıkkın olmasaydı gülerdim buna.
Gülmüş kadar oldun abi.
Urfa'nın şıllık diye bir tatlısı var. Ondan bulabilir miyiz?
Şıllık mı?
Ne oldu? Bütün şıllıklar burada mı zannediyorsun?
Anlamadım abi.
Keşke anlasaydın. Komikti çünkü.
He. <laughs>
Gülme Davul. Artık çok geç.
Anladım abi. Gidebilir miyim?
Benim gözümde çoktan gittin.
yazı sanmışım meğer, yar benden zayarken. Artık yıldızlar dilek tutuyor, insanlık kayarken. Hayra! İnsanlık ölmüş, ölmüş. Koçum.
Bir tek Dilber'in gülüşü kalır umuda dair. Kalaycı Gülfidan'dan ödünç aldı. O gülüşü kimse alamamış, kimse vuramamıştır. Çünkü umudun ışıltısını yok edecek bir kurşun icat edilmemiştir.
Abi hazırız. Tamam Sanchez. Üçümüz yeteriz. Gerisi burada kalsın. Aileciğim.